Araç İzmit'ten yola çıkmış. Peşinde olduğumuz adam profesyonel. Ama aracı getirenler amatör çıktı. İstanbul girişinde benzin almışlar.
Kredi kartı mı?
Puan biriktiriyorlar galiba.
Peki adamı bulabildiniz mi?
Orası biraz karışık. Kredi kartının sahibi Ordu'da yaşıyor.
Aracı İzmit'te nereden aldıklarını biliyor muyuz?
İsterseniz orasını bize bırakın. Efendim? Tamam. Ben sizden çok kısa bir müsaade isteyeceğim. Hemen dönerim.
Can? Can ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Beklettim, kusura bakmayın.
Biz izninizi isteyelim. Sizi daha fazla meşgul etmeyelim.
Nasıl isterseniz. Bir gelişme olursa ben size haber veririm. Merak etmeyin Ferah Hanım, bulacağız Narin'i.
Kolay gelsin.
Ne diyorsun? Baktı mı dosyaya?
Dışarı çıkarken çekmeceyi kapatmıştım. Geldiğimde açıktı. Kesin baktı.
İlk suçunu işledi o zaman.